Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Görkem Deniz. Ben, ben bu kanalı yeni kurdum. Abone olmanızı rica ederim canla sevgimle. İsterseniz videomuza başlayalım. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Dilerseniz videomuza geçelim. Ve arkadaşlar oyunumuza başladık. Ee, aşçı var arkadaşlar. Ee, pizza paketleyicisi var. Ee, bir de kurye var. Hangisini seçelim arkadaşlar? Bir de tedarikçi var. Bu ev ne bileyim bilmiyorum, bilmiyorum arkadaşlar, hiç oynamadım. Şi, e, ilk önce kasiyerle başlayalım ya da bilmiyorum. Aşçıyla mı basacak? Pizza paketleyicisi. İlk önce e, kasiyerle başlayalım arkadaşlar. Seçelim. Evet arkadaşlar benim Evet arkadaşlar ben önceden oynam oynadığım için bana para veriyor. Evet, ne isterseniz hanımefendi. Allah Allah. Bir de para veriyor. Nasıl bir pizza istersiniz hanımefendi? Hmm, anladım. Buyurun. Bir de para. Tamam. Harika, hayırlı işler bize. Görüşürüz abla. Kısmetin açık olur inşallah. Ha, hadi bakalım. Müşteri yok mu? Allah Allah. Ne istersiniz? Siparişinizi alabilir miyim? Ee, sipariş vermeye hazırım. Ver o zaman hadi. Şöyle. Ne de olsa yemeğimi bekle, bekleme, beklemekten sabırsızlanıyorum. Öyle herhalde. Evet, müşteri yok mu? İşte siparişi. Kavurmalı pizza. Hemen verelim hanımefendi. Sağ olun. Verdik. Şöyle bir Herhalde sipariş yapmaya devam ediyor. Sipariş, siparişinizi alabilirsiniz. Böyle diyelim bakalım arkadaşlar ne yapalım. Aa, her şey çok güzel gözüküyor. Bu uzun sürebilir. Bence Hulusi gelsin arkadaşlar. Bunda Bayağı iyiymişsin. Teşekkürler ederim hanımefendi. Bakalım ne yemek istersiniz diyelim. Pizza mı, içecek mi? Kararınızı siz verin. Harika, hayırlı işler ne demek? Evet arkadaşlar, böyle işte güzel bir oyun. Şimdi de e, bak biraz aşçı olalım arkadaşlar. Haydi bakalım. Nerede lan aşçı? Evet. Lan bu pizzayı ne yapmışsınız? Ya burayı mındar etmişsiniz ya. Hamur yok mu? Bak kaç tane sipariş var. Allah'ım. Adam da onları izliyor ne yapıyorlar diye. Ben en iyisi buradan gideyim. Gideyim paket oldu da paket gelmiyor. Ne? Oh, burada bayağı bir şeyler varmış. Ama sağ ol. Biz en iyisi arkadaşlar tedarikçi olalım. Malzeme getirelim. Evet. Gidelim arkadaşlar. Evet. Gidiyoruz. Arkadaşlar bunun üstüne getirmek istiyorsanız e ben video bittiğinde göstereceğim arkadaşlar. Zaten görmüşsünüzdür yani göstereceğim. Evet. Şöyle şunu park edelim. Evet arkadaşlar. Aşçı olalım. Evet arkadaşlar. Geldik tedarikçi olmaya. Mal getireceğiz arkadaşlar. Yükleyelim malları, yükle. Yükle, yükle, yükle malları, yükle. Oh. Yükle malları, yükle. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, başla. Yeniden devam ediyoruz. Bulmak sizin. Evet. Bir dakika. Şöyle. Fazla da doldurmayalım arkadaşlar. Taşıyor yani. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar ee, ben bu kanalımı pek şey kafa olmaktan çok mutluyum. Bana destek verirseniz çok mutlu olurum. Bana destek verirseniz ben de o kadar video atarım. Yani. Bunu söylüyorum arkadaşlar. Nerede geldi ya? Tekrar dönüyorum. Hayır. Hayır. Neredeydi? Hayır. Hayır. Biz neredeymiş? Bakalım Geldik arkadaşlar. Ama ben bunu e, şey yapacağım. Ondan sonra C yani ben bunu ters yapmak için şey yapacağım. Evet arkadaşlar, dediğim şu. Bakın ters yapacağım ben bunu. Bilmeyenler için, yani bilmeyenler için arkadaşlar. Yani yorumlar arkadaşlar. Bilmeyenler bakalım arkadaşlar. Duvarlarını bilmiyor ya. Ben mi bilmiyorum acaba? Bakın. Allah Allah. Arkadaşlar kamyon gelmiş. Evet arkadaşlar geldik. Hemen sokalım kamyonumuzu. Ha, pardon. Şimdi ilerle arabada. Evet. Arkadaşlar yemek yaptıkları da yok ya. <laughs> Allah ne olur. Heh. İşte az düştü. Evet arkadaşlar. Bu kamyonun burada ne işi var ya?
Kim götürüyor kamyonu? <laughs> Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Başka ne yapabilir ki bu oyunda arkadaşlar? Gelin drift atalım. <laughs> Güzel arkadaşlar. Buradan da biraz Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ee, başka hangi oyunlar gelsin? Yazın arkadaşlar. Ee, görüşürüz, bay bay. Hepinizi çok seviyorum. Yarın da video gelir belki, bilmiyorum. Yarın da video gelecek, Brookhaven videosu. İsterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Görüşürüz, bay bay arkadaşlar.